Merhaba arkadaşlar. Bugün üçgenlerin kenarları ile açılar arasında bağıntılarla karşınızdayız. Evet, çok karmaşık bir konu gibi gözükse de biz bunu daha da basit hale getireceğiz ve videodan sonra hiçbir probleminiz kalmayacak bu konuyla ilgili. Şimdi şöyle başlıyorum olaya aslında. Bir ABC üçgeni çizilmiş görüldüğü gibi arkadaşlar. Bir üçgende açı ne kadar büyürse gördüğü kenar uzunluğu da arkadaşlar o kadar büyüktür. Dolayısıyla açılar arasında nasıl bir kıyaslama yapılıyorsa kenarlar arasında aynı kıyaslama yapılmalıdır. Örneğin buradaki üçgenimizde verilen arkadaşlar B açısının C açısından daha büyük olduğu söyleniyorsa demek ki B'nin gördüğü kenar küçük B de arkadaşlar C'nin gördüğü kenardan daha büyük olmak zorundadır diyoruz. Evet. Şimdi küçük bir örnekle karşınızdayız burada. Örnek 1'i inceleyelim birlikte isterseniz. Arkadaşlar hemen şöyle yapmak istiyorum ben burada. BD ve DC iki eşit parçaya bölünmüş. Ben de D'den arkadaşlar AC'ye şu şekilde bir paralel çizmek istiyorum. Paralel çizdiğim zaman bilirsiniz şurası x bölü 2 ve x bölü 2 diye bölünmüş olacaktır. Ve hatırlayalım arkadaşlar 1 bölü 2 oran olduğundan dolayı burası 6 ise buraya da ne kalmış olacaktır? 3 kalmış olacaktır. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Ve bize verilen açılar var. BAD açısı. Onu arkadaşlar şu şekilde alfa açısı diyorum. Ve DAC açısına da beta açısı diyorum arkadaşlar. Şimdi AB'nin buradaki şuraya da K noktası diyelim. DK'ya paralel olduğunu söyleyebiliriz. AB nereye paralel? DK'ya paralel. Şimdi burası 6 dedik. Alfa ise arkadaşlar şu açıda ne olacaktır? Alfa olacaktır ve bakın alfa ve beta arasında bize bir bağıntı verildi. Yani BAD ne demiş arkadaşlar? Alfa nereden büyükmüş? Beta'dan büyükmüş. Şimdi alfa beta'dan büyükse alfa ve beta bir üçgenin içerisinde gördüğünüz gibi. Dolayısıyla alfanın gördüğü yani x bölü 2 de ne olmuş olacaktır arkadaşlar? Onun karşısındaki kenar yani 3'ten büyük olmuş olacaktır. Dolayısıyla x de 6'dan büyük ve bize ne demiş soru? X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri demiş arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? 7 olarak bulunmuş olacaktır. Şimdi burada hemen karşınızdayız. Yine iki tane üçgen verilmiş ve bunların ortak kenarları var gördüğünüz gibi. AC kenarı bunlar arasında ortak. Biz şunu yapıyoruz. Hemen bilinmeyen açıları isterseniz burada tespit edelim birlikte. 65 40 ne yaptı burası? 105. Ne kaldı buraya? 75 derece kalmış oldu. 63 55 arkadaşlar 118 120 diyelim. Ne kaldı burası? 62. Şimdi AC aslında bu iki üçgen arasında bir geçiş kenarı arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. ABC üçgenine baktığınız zaman buradaki en uzun kenar aslında nedir? AC. Yani 75'in gördüğü şu kenar okla gösteriyorum bu şekilde. Daha sonra diğer kenara geçiyoruz. Diğer üçgene geçiş yapıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 62, 63 ve 65. Yani 63 buranın en arkadaşlar büyük açısı olduğu için dolayısıyla DC arkadaşlar bu şekilde gördüğümüz ne olacaktır? Bizim en uzun kenar olmuş olacaktır. Aslında şunu yapmış olduk. AC'yi ABC üçgeninin en uzun kenarı olarak tespit ettikten sonra AB'nin ve BC'nin burada bir önemi kalmamış olacaktır. Evet.
Şimdi üçüncü örnekle karşınızdayız. Şimdi üçüncü örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Yukarıda bir açıortayımız var. 54 40'ımız var arkadaşlar. Topladığımızda ne yaptı burası? 94. 94. İç açılar toplamımız biliyorsunuz arkadaşlar 180. Çıkardığımız zaman geriye ne kalmış oldu? 86 derece kalmış oldu. Yani şuradaki tepe açılarımız 43'er derece gördüğünüz gibi. Şimdi biz burada kıyaslamalar yapabiliriz. Yani 43 40 şurası açı ne yaptı arkadaşlar? 83 derece yapmış oldu. Her iki üçgen içerisinde de şuradaki açımızı da buluyoruz. 54 şuraya da ne kalmış oldu? 97 derece kalmış oldu. Sadece x, y, z arasında bir kıyaslama yapmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bakalım isterseniz olaya. ABD üçgenine baktığınız zaman arkadaşlar şimdi 43 X'i gören açı 43 derece, Z'yi gören açı da 54 derece. Dolayısıyla burada biz neyi söyleyebiliriz? Z'nin arkadaşlar X'ten daha büyük olduğu yorumunu yapabiliriz. Peki şuradaki ABD, ADC üçgenine baktığınızda ise burada şunu görebiliyoruz. Arkadaşlar Z'yi ve Y'yi gören açılar ortada. Y'yi gören açı gördüğünüz gibi 43 derece ama Z'yi gören açı arkadaşlar 40 derece olduğu için burada da arkadaşlar Y'nin Z'den büyük olduğu bilgisi var ve birleştirdiğimizde Y, Z, X arasındaki kıyaslamamız ortada olmuş oldu arkadaşlar. Evet, sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar yine. Bakıyorum burada AB'nin AC'den küçük olduğu bilgisi var elimizde. Evet, biz şunu söyleyebiliriz. Üçgende iç açılar toplamımız arkadaşlar 180 derece. Yani burada biz beta ve teta açısının 110 derece olduğunu söylüyoruz. Peki arkasından AB AC'den küçük demiş. Şimdi AB'yi gören açı arkadaşlar teta mı? Evet, teta. O zaman teta'nın da biz nereden küçük olduğunu söyleyebiliriz? Beta'dan daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla beta ve teta arasındaki bağıntı kaç? Toplamları 110 derece. Ben her iki tarafa burada arkadaşlar beta eklemek istiyorum. Beta'yı ekledim arkadaşlar buraya. Buraya da beta eklediğimde ve topladığım zaman teta artı beta küçüktür 2 beta'yı bulmuş oldum. Ve teta artı beta zaten 110 olduğu için 110 küçüktür 2b olmuş oldu ve arkadaşlar 55 küçüktür b olmuş oldu. Bize zaten ifade üzerinde arkadaşlar teta'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri sorulmuş oldu arkadaşlar. İfadeyi hemen tekrar düzenliyorum. Bakıyorum. Evet, teta ve beta toplamına baktığımız zaman 110 derece gördüğümüz gibi ve AB'nin AC'den küçük olduğunu söylemiş olduk arkadaşlar. Evet, biz şu anda beta ile ilgili bir açı değeri bulmaya çalıştık. Bulduk ama bize teta'yı sormuş. Hemen ifademize isterseniz teta küçüktür beta ifadesinde her iki tarafa teta eklersek 2 teta'nın da arkadaşlar teta artı beta'dan küçük olduğu yorumunu yapabiliriz ve teta artı beta'mız zaten 110 olduğu için ve teta'nın da burada 55'ten küçük olduğunu ve en büyük tam sayı olarak da 54 derece olduğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum.
Şimdi üçgen eşitsizliği kavramında aslında şunu söyleyebiliriz biz. Üçgenin arkadaşlar çizilebilmesi için, yani üçgenin çizilebilme aksiyomunda şu yazılabilir. Örneğin A kenarını düşündüğümüz zaman şuradaki ifadede A arkadaşlar diğer iki kenar toplamından her zaman küçük olmalıdır diyoruz. Yani B ve C toplamından küçük olmalıdır ama diğer taraftan arkadaşlar baktığınız zaman diğer iki kenar farkının mutlak değerinden de ne olmalıdır arkadaşlar? Büyük olmalıdır. Mutlak koyulmasının sebebi şu anda hangisinin büyük ya da küçük olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden ifade üzerine mutlak değer yerleştirilmiş oldu. Bu bağıntıyı bütün kenar ölçüleri için yazabiliriz aslında. B'yi aldığımızda B'nin dışındaki iki kenar nedir? A ve C'dir. A ve C'den küçük ama onların farkından da ne olacaktır arkadaşlar? Büyük olmuş olacaktır diyoruz. Şimdi bununla ilgili hemen 5. örneğimizi göz atıyoruz. Şimdi normalde şuradaki şu ifadeyi hiç görmemiş sayalım kendimizi. Yani A'nın C'den büyük olduğunu görmeyeceğiz. Ve arkadaşlar sadece şu bilgilerle şunu yazabilirsiniz. Yani A'yı aldığınız zaman aslında A diğer iki kenar toplamı 5 ve 7. Ne yaptı topladığımızda burası? 12 yapmış oldu. Peki arkadaşlar ikisinin farkı ne? 2. Şu anda biz bunu yazabiliriz ama baktık ki soruda bir ekstra var arkadaşlar. Yani A'nın C'den daha büyük olduğunu söylemiş. Peki A açısı C açısından arkadaşlar daha büyükse A'nın gördüğü yani A kenarı arkadaşlar C'nin gördüğü 5'ten ne olmalıdır? Büyük olmalıdır. Dolayısıyla ifadenin neyi değişmiş oldu arkadaşlar? Alt sınırı değişmiş oldu. Bakın burada 5 küçüktür A küçüktür ne olmuş oldu arkadaşlar? 12 olmuş oldu. Ve bizim arkadaşlar A ile ilgili değerlerimiz 6'dan başlayıp nereye kadar değerler olmuş oldu? 11'e kadar değerlerimiz olmuş oldu diyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar şimdi. Yine yukarıda X aslında hem yukarıdaki ABD üçgeni hem de aşağıdaki BCD üçgenini ilgilendiren bir ortak kenar olduğu için X ile ilgili biz burada iki tane bağıntı yazmak istiyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki ABD üçgeni için bağıntıyı yazacak olursam X evet küçüktür ne diyoruz? 8 artı 13 ne oldu arkadaşlar? 21. Peki arkadaşlar X nereden büyüktür? Bunların farkı olan 5'ten büyüktür değil mi? Devam edelim. Aşağıdaki BCD hemen yanına yazalım arkadaşlar. Bu ne için yazılmıştı? Bizim ABD üçgeni için yazılı olan bir bağıntımız. Aşağıdaki üçgene bakıyoruz arkadaşlar. X ikisinin toplamı yani 15'ten küçük. Farkı ne arkadaşlar? Bunların 3. Bu da kimin için yazılan? Yine BCD üçgeni için yazılan bir bağıntımız. Peki hocam X ile ilgili iki tane bağıntı var. Burada ne yapmamız gerekiyor? Eşitsizlik özelliklerini hatırlayacağız arkadaşlar. Ve alt sınırda büyük olan değerimiz ne burada? 5 küçüktür x ve burada da neyi alacağız arkadaşlar? 15 almış oluyoruz. Peki x ile ilgili tam sayı olarak en küçük değerimiz 6 iken en büyük değerimiz de ne olmuş oldu? 14 olarak bulunmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum.
Şimdi 7. örneğimize baktığımız zaman şöyle bir şey görüyoruz. İfadeyi okuyalım. Yukarıda ABC üçgenimiz, pardon aşağıda ABC üçgenimiz x'in olduğu bir üçgen. Yukarıda ADC üçgenimiz var mevcut. X artı y toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri. Peki x ile y ile ilgili tam sayı değeri diye bir ifade var mı? Yok arkadaşlar. Bu çok önemli çünkü yukarıdaki üçgende peki bakıyoruz. Y küçüktür arkadaşlar. Nereden küçük y? 17'den küçük. Peki nereden büyük arkadaşlar? Farkı olan 5'ten büyük. Peki x'i yazıyorum arkadaşlar. X nereden büyük? Bakın nereden küçük ifadenin toplamı ne? 19. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Farkı olan 3'ten büyük. Dolayısıyla şu anda x ile y'ye tam sayı demediği için bir aralık toplamı gerçekleştireceğiz ve dolayısıyla x artı y değeri arkadaşlar 8'den ne olacaktır? Büyük olacaktır ve bunların toplamı arkadaşlar nedir? 36'dır ve toplamın alabileceği en büyük tam sayı değeri de 35 olarak burada bulunmuş olacaktır diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi burada bir özelliğimiz var arkadaşlar. Aslında buradaki P noktası üçgenin içerisinde alınan herhangi bir nokta. Üçgenin içerisinde alınan herhangi bir noktadan köşelere çektiğimiz doğru parçalarına x, y, z dersek arkadaşlar, buradaki x artı y artı z ifademiz bizim çevremizle arkadaşlar yarı çevremiz arasında değişecektir. Ki biz şimdi alan formüllerine geçince ileride çevrenin arkadaşlar tanımını U'lu bir ifadeyle tanım yapabiliyoruz. Dolayısıyla 2U dediğimiz ifade çevre ve bunun yarısında U ile ifade edelim. O toplam arkadaşlar U ile 2U arasında ne yapacaktır? Değişmiş olacaktır diyoruz. Şimdi burada bir özelliğimiz var ama bunu şöyle göstermek istiyorum aslında ben size. Şimdi buradaki ifadede arkadaşlar şöyle düşünün. Bir tane üçgen düşünelim isterseniz. Üçgen eşitsizliği. Burası A, burası B, burası da C olsun arkadaşlar. Şimdi buraya baktığınız zaman hiçbir aksiyom yoksa, yani açılarla ilgili hiçbir ifade verilmemişse burada biz şunu söyleyebiliriz. A kenarı için arkadaşlar B artı C'den küçük ve bunların farkının mutlağından da büyük diyebiliriz, değil mi? Ama soruya bir şeyler eklendikçe arkadaşlar kenarlar arasındaki alt ya da üst sınırlar arasında bir değişiklik olacaktır. Şimdi bize ne söylemiş ifade? A 90'dan büyük. Arkadaşlar burası 90 olsaydı ne olacaktı? B kare ile C karenin toplamı A kareye eşit olacak mıydı? Evet hocam, A kareye eşit olacaktı. O halde buradaki açı arkadaşlar 90'dan büyüdüğü zaman, yani A açısı 90 dereceden büyük olduğunda dolayısıyla onun gördüğü kenar da 90 iken gördüğü kenar uzunluğundan büyük olmuş olmayacak mı? Dolayısıyla arkadaşlar A kare değeri B kare artı C kare değerinden ne olacaktır? Büyük olacaktır. Tam tersini düşünelim bir de bu açıyı 90'dan küçülttüğümüzde arkadaşlar buradaki A kare değeri de B kare artı C kare değerinden ne olacaktır? Küçük olmuş olacaktır diyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili örnekler yapacağız. Daha net bizim ne demek istediğimizi burada anlayacaksınız aslında. Evet, hemen geldik bu ifadeye baktık. Hocam hiç ben bu açıyı görmüyorum şu anda. Açıyı görmeden neler yazabilirsiniz burada? X'in 2 toplamdan yani 21'den küçük olduğunu ve farkı olan 3'ten büyük olduğunu söyleyebiliriz demiştik. Ama bir baktık ki burada arkadaşlar A açısı 90'dan büyük. Peki hocam A 90 olsaydı ne olacaktı? 9, 12, 15 üçgeni değil mi arkadaşlar? Evet. Hocam evet 90 olsaydı 15 olacaktı ama bizim açı 90'dan büyük. Ne olacak o zaman? Tabii ki de buradaki x de arkadaşlar ne olmuş olacak burada? 15'ten daha büyük olmuş olacak. Dolayısıyla ifadenin <coughs> alt sınırı ne olmuş oldu arkadaşlar? Değişmiş oldu. Yani ifade 15 küçüktür x küçüktür 21. Yani x'in aralığı daralmış oldu. X'in alabileceği tam sayı değerleri 16'dan başlayıp arkadaşlar 20'ye kadar devam etmiş olacaktır burada diyoruz. Evet, şimdi elimizde yine şöyle bir şey var arkadaşlar. Yükseklik, yani iki tane aslında burada dik üçgenimiz var. Birisi ABC üçgenimiz, birisi de ABD üçgenimiz. Şimdi kenarlarla ilgili bir kıyaslama yapacağız. Burada tabii arkadaşlar hipotenüs, yani ABC üçgenini gözlemlediğinizde X ve P'nin kareleri toplamı Y'nin karesini verdiği için haliyle ne olacaktır? X ve P değerleri Y'den daha küçük olmuş olacaktır arkadaşlar. ABC üçgeninde AB dik kenarken AC hipotenüs, yani X Y'den burada küçüktür. Aynı şekilde büyük üçgene baktığınız zaman arkadaşlar X'in yine Z'den küçük olduğunu, Y'nin de Z'den küçük olduğu yorumunu ne yapacaksınız burada? Yapmış olacaksınız şekil üzerinde. Yine P ve Y arasında bakarsanız P zaten dik bir kenar uzunluğu olduğu için hipotenüsten haliyle ne olacaktır burada? Küçük olmuş olacaktır. Şimdi P artı Q da Z'den küçük. Tabii ki de küçük. Çünkü ABD üçgeninde P artı Q zaten bir dik kenar olduğu için arkadaşlar diğer hipotenüsten küçük olması çok normal. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi elimizdeki soruya bakıyoruz. Şimdi burada ifade üzerinde baktığımızda BD'nin ne olduğunu görüyoruz? 8. Şimdi BD evet 8. Arkadaşlar şöyle yapabilir miyiz? Hani ikizkenar üçgende sıkça bir şey kullanıyorduk ya. Neydi o kullandığımız şey aslında? İkizkenar üçgende diki çektiğimiz zaman tabanı ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. Baktık BD uzunluğu 8, o zaman burası ne oldu arkadaşlar? 4 ve 4 oldu mu? Evet, şimdi yeni bir üçgen oluşturdun aslında. AHC üçgeni. Şimdi AHC üçgenine baktığınızda arkadaşlar ne görmüş oluyoruz? 90 derece, evet x. Dik bir üçgende zaten en büyük açı 90 derece değil midir? Evet, 90 derecedir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki açı şu anda ne olmuş oldu? Dar bir açı olmuş oldu. Alfa dediğimizde alfanın burada 90'dan küçük olduğu yorumunu yapabiliriz. Alfa 90'dan küçükse o zaman alfanın gördüğü 10 kenarı da arkadaşlar nereden küçük olmalıdır? X'ten küçük olmalıdır. O zaman x'in alabileceği en burada küçük tam sayı değerinde arkadaşlar 11 diyebiliriz diyoruz. Evet, hemen arkamızda bir tane sorumuz var. Çıkmış bir sorumuz. Aslında arkadaşlar güzel bir soru. Üçgen eşitsizliği ile mutlak değer kavramı birleştirilmiş ve bize bir soru yöneltilmiş. Üçgenin iç açılarına bakıyorum. 150, 150 arkadaşlar. Ne kaldı buraya? 30 kalmış oldu. Açılar belli mi hocam? Evet belli. Açılar belliyse o zaman kenar uzunlukları arasında ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir kıyaslama yapabiliriz. Şimdi bakıyorum biz ne küçüğüz burada? En küçük açımız 30. 30'un karşısında ne var? C var. O zaman C küçük değil mi? Nereye geldik? B'ye geldik. 50'nin karşısında B var. Sonra da en büyük kenar ne burada arkadaşlar? A. Evet, yönergemiz ortada. C, B, A sıralaması elimizde Şimdi mutlak değer sonuçlarına arkadaşlar bakabiliriz. A eksi B demiş. A B'den büyük mü? Büyük. O zaman ne olacaktır? Bu ifade aynen dışarıya çıkmış olacaktır. B eksi C'ye bakıyoruz. B de C'den büyük. O zaman bu da aynı çıkacaktır B eksi C. C eksi A demiş arkadaşlar. C A'dan küçük olduğu için ifademiz negatif mi şu anda? Evet, negatif hocam. Ve eksi C artı A olarak çıkacaktır. Bölü 2 demiş. Bakalım birbirini götüren ifadeleri arkadaşlar burada. Evet. A burada, A burada, 2A var. 2C, 2 parantezinde A eksi C olmuş oldu. 2'ye böldüğümüzde cevabımız arkadaşlar A eksi C olarak bulunmuş oldu diyoruz. Evet, sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Yine örnek 10'la karşınızdayız. Burada da şöyle söyleyeyim. Aslında kullandığımız, yine sıkça kullandığımız bir özellik. Bakın arkadaşlar, şu parçalar birbirine eşit. Ben şunu yapmak istiyorum. B ile E'yi burada birleştirmek istiyorum. B ile E'yi birleştirdiğimde diklik var, taban eşitliği var. Dolayısıyla eş üçgen kavramından burası da 13 müdür? Evet hocam, burası da 13 olacaktır diyoruz. Ve arkasından arkadaşlar şu yorumu yapabiliyoruz. BAC açısı, BAC arkadaşlar şuradaki açı. Buradaki açı neymiş? 90'dan büyükmüş. Peki hiç onu karıştırmıyorum şu anda. Sadece şu bilgilerle şunu yazabilir miyim ben? Evet hocam, x nereden küçüktür dediğimde evet x 18'den küçüktür. Peki bu ikisinin farkı ne şu anda arkadaşlar? 8. Bunu yazıp ama açı da devreye girdi arkadaşlar. Ne oldu? BAC yani burası arkadaşlar bu açı 90'dan büyükmüş. Peki ne oluyordu hocam 90'dan büyük olduğu zaman? 90 iken gördüğü uzunluktan daha büyük bir uzunluk olmuş oluyordu. Şunu söyleyelim, yani 13'ün karesi arkadaşlar nereden büyüktür? X kare ve 25 toplamından burada daha büyük olmuş olacaktır. Burası arkadaşlar ne oldu? 169 yani x kare artı 25 olmuş oldu. Ve 25'i bu tarafa attığımızda ne oldu arkadaşlar? 144 büyüktür x kare ifadesi olmuş oldu. Yani x kare aslında 144'ten daha küçük olmuş oldu. Bu da bize şunu gösterir aslında, x'in 12'den daha küçük olduğunu söyler. Bakın ifadenin üst sınırı ne olmuş oldu burada? Değişmiş oldu. Yani 8 küçüktür x küçüktür 12 halini almış oldu. Aradaki tam sayıları da arkadaşlar buyurun siz toplayın. 9 dahil olmak üzere 11'e kadar olan tam sayılar bizim cevabımızı oluşturmuş oldu diyoruz. Yine örnek 11 ile karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi burada da şuna dikkat edelim. D noktası aslında iki tane açıortayın kesim noktası. D noktasında biz şu anda iç teğet çemberin merkezi diyebiliriz. Üçgende açılar konusunu anlatırken şöyle söylemiştik aslında. Buradaki açımızın ölçüsü şu A açısı ve A açısının yarısıyla 90'ın toplamına eşit. Yani burası 90 artı A bölü 2 değerine eşit. Yani buradan şunu çıkartıyoruz. Aslında D açısı 90 dereceden daha büyük bir açı arkadaşlar. Bunu bize vermiş oldu bu. Peki hocam D 90 olsaydı ne olacaktı? 8, 15, 17 olacaktı hocam. 90'dan büyük olunca ne oldu? Yani x 17'den daha büyük olmuş oldu arkadaşlar. X büyüktür 17 yorumunu yaptık. Peki.
Açıyla ilgili hiçbir şey verilmeseydi şunu yazacaktık. X diğer iki kenar toplamından küçük, yani 23'ten küçük ve farkı olan 7'den ne olacaktı arkadaşlar? Büyük olacaktı. Peki arkadaşlar ne yaptı bu? Açının 90'dan büyük olması buradaki x'in arkadaşlar değerini değiştirdi. Yani x'i 17'den büyük alacağız. X arkadaşlar o zaman en küçük tam sayı değeri olarak baktığımızda 17'den büyük olacaksa en küçük ne olmalı arkadaşlar? 18 olmalı diyoruz. Şimdi buradaki ifade aslında 5'te 5. özelliğimizi bir hatırlatma yapmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi temel orantı teoremi buradaki ifademiz. Gördüğünüz gibi DE ABC üçgeninde bir orta taban aslında. Orta taban ne olur arkadaşlar? 1/2 oran olduğu zaman BC'nin yarı ölçüsüne eşittir DE uzunluğu diyoruz. Şimdi bizim 12. soruda bununla ilgili bir uygulama yapacağız aslında. 12. soruya baktığımızda evet çok güzel hocam, burası x, burası 10. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Hemen şu şekilde bir paralel çekebiliriz aslında. Yani bir orta taban oluşturabiliriz burada. Ve 10 ise bunun yarısı ne olacaktır burası? 5. AC uzunluğumuz 14 arkadaşlar. Burası ne olmuş oldu? 7 ve 7 olmuş oldu. Ne yaptık burada aslında? Evet, x'i içine alan arkadaşlar bir üçgen oluşturmuş olduk. Ve dolayısıyla x'imiz burada nereden küçük? İkisinin toplamı 12'den küçük ve farkı olan 2'den de ne olmuş oldu arkadaşlar? Büyük olmuş oldu diyoruz sorumuzda. Evet, 13. soru. Evet, burada da arkadaşlar bir dış açıortaydan bahsedilmiş. Şimdi burada ne görebiliriz aslında dış açıortay olarak? Hocam buraya alfa alfa dersek aslında biliyorsunuz bu açının tamamı 180 derece. O zaman 2 alfanın nereden küçük olduğunu söylersin? 180'den. Yani alfa nereden küçük hocam o zaman? Evet, 90'dan küçük olduğunu söyledik arkadaşlar. Peki hiç bu açı bilgisini katmadan önce şunu söyleyebilir miydik biz? Buradaki arkadaşlar x'in ikisinin toplamı yani 18'den küçük olduğunu ve farkı olan arkadaşlar 8'den büyük olduğunu söyleyebilirdik. Ama açı bilgisi bize ne söyledi hocam? Hemen burada bir Pisagor bağıntısı, yani x buradaki ifade alfanın gördüğü arkadaşlar 13 ifadesi. Bu açı 90 dereceden küçükse dolayısıyla ne olmuş olacaktır o zaman? Yani 13'ün karesi de arkadaşlar 5'in karesi ve x kare toplamından daha küçük olmuş olacaktır. Yani 169 eksi 25 küçüktür arkadaşlar x kare olacaktır ve buradan da 144 küçüktür x kare ifadesi oluşmuş olacak ve buradan ne çıkıyor arkadaşlar? 12 küçüktür x, yani x ifadesi aslında burada 12'den büyük bir ifade olmuş olacak. Neyi değiştirdi arkadaşlar burada? Bakın alt sınırımız 8 iken nereye yükseldi bir anda? 12'ye yükseldi. O zaman bizim yeni ifademiz ne oldu? 12 küçüktür x küçüktür 18 olarak bulunmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Yine bir üçgende biliyorsunuz yüksekliklerimiz var. Şimdi üçgen alanını hatırlayalım arkadaşlar. Taban ne kadar büyükse o tabana ait yükseklikte ne olacaktır? O kadar küçük olmuş olacaktır. Yani bir üçgenin yüksekliği alanı yazdığımızda A çarpı HA bölü 2 İşte B çarpı HB bölü 2 dediğimizde arkadaşlar bakılınca alan ifadesinde yükseklik ve arkadaşlar o taban uzunluğu arasında ters bir orantı vardır. Dolayısıyla A kenarı B kenarından küçükse arkadaşlar A'ya indirilen yükseklik B'ye indirilen yükseklikten ne olmuş olacaktır? Haliyle büyük olmuş olacaktır arkadaşlar. Bu kıyaslamayı yapabilirsiniz. Bir de bir üçgen içerisinde HNV dediğimiz, yani H yüksekliğimiz, N açıortayımız arkadaşlar. İsterseniz şuraya yazalım. Yükseklik, N burada açıortayımız, V de kenar ortayımız arkadaşlar. Bakın zaten görebiliyorsunuz. Yani H'ın N'den, açıortaydan daha küçük olduğunu, N'nin de V'den arkadaşlar, yani kenar ortaydan daha küçük olduğu yorumunu arkadaşlar ne yapabiliriz? Yapabiliriz diyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde arkadaşlar açı kenar bağıntıları ile ilgili sorular çözeceğiz. Umarım videomuzu anlamışsınızdır. Hoşça kalın, görüşmek üzere diyorum.